Bugün masamızda adını duyduğunuzda aklınıza muhtemelen tek bir kelime gelen bir isim var.
Bilge.
Evet, Bilge. Aliya İzzetbegoviç. Elimizdeki kaynaklar sizin de gördüğünüz gibi oldukça zengin. Biyografik notlar, kendi eserlerinin analizleri, e, savaş anlarına dair tanıklıklar.
Çok katmanlı bir dosya var önümüzde, aynen öyle. Amacımız da basit aslında ama bir o kadar da zor bir şey deneyeceğiz. Bilge Kral olarak anılan bu heykelin arkasındaki insanı anlamak. Onun çelişkilerini, motivasyonunu, neydi o? Bir filozof mu yoksa pragmatik bir siyasetçi mi ya da belki bir özgürlük savaşçısı?
İşte bu yayında bu kimlikler arasında gidip gelen o karmaşık portreyi birlikte çizeceğiz. Sizi en başta yakalayacak şey sanırım hayatındaki o keskin tezatlar olacak.
Kesinlikle.
Düşünün, İslami yazıları yüzünden ömrünün neredeyse on yılını hapiste geçirmiş bir düşünür, bir anda kendini Avrupa'nın ortasında çok etnikli bir devletin ilk cumhurbaşkanı olarak buluyor.
İnanılmaz bir geçiş.
Peki onun felsefesi, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri Avrupa'nın gördüğü en kanlı çatışmada siyasetini nasıl şekillendirdi? Hadi bu sorunun peşine düşelim. Her şey bin dokuz yüz yirmi beşte Bosanski Samaç kasabasında başlıyor. Ailesinin geçmişinde bile ilginç bir sentez var.
Evet, dedesi İstanbul'da askerken Üsküdarlı bir Türk kızıyla evleniyor.
Ve aile daha sonra Saraybosna'ya yerleşiyor. Yani daha en başından bir Doğu-Batı hikayesi var ortada. Aliya, Saraybosna'da prestijli bir Alman lisesinde okuyor. Bu da Batı düşüncesiyle ilk elden tanışması demek.
Tabii o dönemin entelektüel rüzgarlarına da kapılıyor gençliğinde, komünizmden etkileniyor, hatta ciddi bir inanç krizi yaşıyor.
İşte burası çok kritik.
Kesinlikle. Bu nokta onun bütün entelektüel yolculuğunu anlamak için kilit bir eşik. O inancını hazır bulan biri değil. Kaynaklar bu bunalımdan çıkmak için Bergson ve Kant gibi batılı filozofların metinlerine gömüldüğünü gösteriyor.
Yani inancı bir sorgulamanın ürünü.
Tam olarak bu. Bir entelektüel mücadelenin sonucu. Bu yüzden dogmatik bir figür değil. Hayatı boyunca büyük sorularla boğuşan, cevaplarını hem doğuda hem batıda arayan bir entelektüel. O, üçüncü yol felsefesinin temelleri de aslında burada atılıyor.
Bu arayış onu lise yıllarında arkadaşlarıyla Müslüman Gençler Kulübü'nü kurmaya itiyor. Başta bir tartışma, bir okuma grubu gibi.
Ama sonra, İkinci Dünya Savaşı'nın dehşeti ortasında bir yardım derneğine dönüşüyor.
Aynen öyle, ihtiyaç sahiplerine yani dinine falan bakmaksızın yardım ediyorlar. Onun o aktivist damarının ilk burada ortaya çıktığını görüyoruz aslında.
Tabii o dönemin siyasi atmosferini de gözden kaçırmamak lazım. Savaş bitiyor ve Tito'nun komünist rejimi Yugoslavya'da iktidarı ele geçiriyor.
Ve rejimin temel ideolojisi ateizm.
İşte bu noktada İzzetbegoviç'in kulübü ve ateizme karşı İslami argümanları savunması onu bir anda, evet, halk düşmanı yapıyor.
Hedef haline getiriyor.
bin dokuz yüz kırk altıda henüz yirmi bir yaşındayken bu faaliyetleri yüzünden tutuklanıp üç yıl hapis cezasına çarptırılıyor.
Bu onun için sadece bir hapis cezası değil, fikirlerinin bedelini ödediği ilk ciddi sınav.
Rejim ona adeta bizim ideolojimize karşı alternatif bir dünya görüşü sunamazsın diyor. Yıllar ileri sarıyor, bin dokuz yüz yetmişlere geliyoruz. İzzetbegoviç bir yandan bir şirkette hukuk danışmanlığı yapıyor, hayatını kazanıyor, bir yandan da gizlice yazmaya devam ediyor.
Ve bin dokuz yüz yetmişte o meşhur metni İslam Deklarasyonu'nu yayımlıyor. Daha sonra başına çok büyük dertler açacak olan o metin.
Bu metin onun aleyhine en çok kullanılan kanıt oldu, değil mi?
Evet, ama içeriği hep kasıtlı olarak yanlış yorumlandı. Deklarasyonu okuduğunuzda bunun batılı anlamda teokratik bir devlet kurma çağrısı olmadığını net bir şekilde görüyorsunuz. Bu bir siyasi program değil, felsefi bir metin.
Ana fikri ne peki?
Ana fikri, Müslümanların İslamlaşması. Yani Müslüman toplumların kendi ahlaki ve manevi ilkelerine dönerek bir rönesans yaşaması gerektiğini savunuyor.
Ama bir saniye, rejim bunu böyle okumuyor tabii ki. Metindeki İslami bir düzen ile gayri İslami kurumların bir arada olamayacağı gibi felsefi bir cümleyi alıyorlar.
Ve bunu bir propaganda malzemesine dönüştürüyorlar. Bakın bu adam Bosna'daki diğer halkları yok sayan bir şeriat devleti kurmak istiyor diyorlar. Algı gerçeğin önüne geçiyor.
Ve bu algı operasyonunun zirvesi bin dokuz yüz seksen üçte yaşanıyor.
Kesinlikle. Oğlu, babasının eski makalelerini derleyip bir kitap haline getiriyor. İşte bu kitaptan yola çıkarak Saraybosna Süreci adı verilen o meşhur göstermelik dava başlıyor. İzzetbegoviç ve on iki arkadaşı tekrar tutuklanıyor. Suçlama o kadar absürt ki Avrupa'nın ortasında bir İslam Cumhuriyeti kurmaya çalışmak. Bu suçlamayla on dört yıl hapis cezası alıyor. İnanılmaz. Yani durup düşünelim. Adam oğlunun yayımladığı eski yazılar yüzünden on dört yıl ceza alıyor. Bu adaletten çok bir bahane bulup rejimin en tehlikeli bulduğu entelektüel muhaliflerden birini susturma operasyonuna benziyor. Tam olarak öyle. Bu ikinci hapis dönemi onun için bir nevi inziva oluyor aslında. En önemli eseri Doğu ve Batı arasında İslam'ı bu dönemde tamamlıyor.
Hapishane bir okula dönüşüyor yani.
Aynen öyle. Fikirlerini olgunlaştırdığı bir okula dönüşüyor ve kaderin cilvesine bakın ki bin dokuz yüz seksen sekizde afla serbest bırakıldığında onu hapse atan rejim Doğu Avrupa'daki diğer komünist rejimlerle birlikte çatırdamaya başlamıştı. O hapisten çıktığında dünya da eski dünya değildi.
Hapisten çıktığında kendini bir anda bir siyasi boşluğun ve halkının beklentilerinin merkezinde buluyor. bin dokuz yüz doksanda bir düşünür olarak değil, artık bir lider olarak sahneye çıkıyor ve Demokratik Eylem Partisi'ne yani S D A'yı kuruyor.
Seçimleri kazanıp Bosna Hersek Cumhurbaşkanı oluyor.
Evet, Yugoslavya'nın dağılma süreci hızlanıyor ve Bosna bir Mart bin dokuz yüz doksan ikide yapılan bir referandumla bağımsızlığını ilan ediyor.
Ancak Sırplar bu kararı tanımıyor.
Ve sadece bir ay sonra altı Nisan bin dokuz yüz doksan ikide Saraybosna kuşatması başlıyor. Avrupa'nın kalbinde yirminci yüzyılın son büyük trajedisi böylece başlamış oluyor.
Peki uluslararası toplum ne yapıyor bu sırada? İşte en can alıcı nokta bu. Kaynaklardan birinin kullandığı ifade durumu çok iyi özetliyor. Ee, uluslararası toplumun tepkisi en iyi ihtimalle belirsiz, en kötüsüyle ise afallatıcıydı. Nasıl yani?
Şöyle ki, Hırvatistan ve Slovenya'nın bağımsızlığını hemen tanıyan A B D ve Avrupa, iş Bosna'ya gelince Sırp saldırıları karşısında inanılmaz bir kayıtsızlık sergiledi. Özellikle Birleşmiş Milletler'in uyguladığı silah ambargosu bu trajedinin en acı ironilerinden biridir.
Ambargo herkese uygulanmıyor muydu?
Kağıt üzerinde evet ama pratikte Yugoslav ordusunun bütün ağır silahlarına sahip olan Sırplar karşısında yeni kurulmuş ve eli boş Bosna ordusunu tamamen savunmasız bıraktı.
Müthiş bir benzetme, tam olarak bu. İzzetbegoviç'in o dönemdeki çaresiz çağrıları tarihe geçti. Bir konuşmasında dünyaya şöyle sesleniyor. Savunmamıza katılmak zorunda değilsiniz ama gelin ve ellerimizi çözün. Yani bize yardım etmeyin, sadece kendimizi savunmamıza izin verin çığlığı bu.
Aynen öyle.
Savaşın acımasızlığı ve onun liderliği hakkında kaynaklarda çok çarpıcı detaylar var. Kuşatma altındaki Saraybosna'dan bir gün bile ayrılmıyor, sürekli bombalanan Cumhurbaşkanlığı binasında çalışmaya devam ediyor.
Halkı ile birlikte direniyor, evet. Ama beni en çok sarsan Srebrenica katliamından sonraki sözleri oldu. Şöyle diyor, her şeye kadir olan Allah'a ant olsun ki köle olmayacağız. Biz çocuk, kadın ve ihtiyar öldürmedik. Hiçbir kutsal yere saldırmadık. Oysa onlar bunların tamamını yaptı, hem de Batı'nın gözü önünde Batı medeniyeti adına. Bu sözlerde hem bir isyan hem de Batı'nın ikiyüzlülüğüne karşı ahlaki bir üstünlük iddiası var. Çok güçlü.
Savaşın bilançosu da korkunç.
Evet, rakamlar değişse de tahminler yüz elli bin ila iki yüz altmış bin arası insanın hayatını kaybettiği, bir milyondan fazla insanın mülteci durumuna düştüğü ve on yedi bin çocuğun öldürüldüğü yönünde. Etnik temizlik kavramı bu savaşla birlikte dünyanın utanç lügatına girdi.
Ve üç buçuk yıllık bu korkunç savaş, bin dokuz yüz doksan beşte A B D'nin baskısıyla imzalanan Dayton Anlaşması'yla sona eriyor. İzzetbegoviç'in anlaşmayı imzaladıktan sonra söylediği o meşhur söz, durumun bütün trajedisini özetliyor aslında.
Bu adil bir barış olmayabilir. Fakat süren bir savaştan daha iyidir.
Aynen bu.
İşte sizin buradan almanız gereken en önemli nokta bu.
Dayton Anlaşması'nın getirdiği o acı paradoks. Anlaşma savaşı durdurdu, evet. Ama bunu nasıl yaptı? Ülkeyi savaşla yaratılan etnik hatlar üzerinden ikiye bölerek.
Yani savaşı bitirdi ama savaşın sonuçlarını meşrulaştırdı.
Tam olarak bu. Toprakların yüzde elli biri Boşnak ve Hırvatların oluşturduğu Bosna Hersek Federasyonu'na, yüzde kırk dokuzu ise Sırpların oluşturduğu Sırp Cumhuriyeti'ne, yani Republika Srpska'ya verildi. Hayatı boyunca çok etnikli, birleşik bir Bosna'yı savunan İzzetbegoviç, savaşı bitirmek için ülkesinin etnik temelde bölünmesine onaylayan bir anlaşmaya imza atmak zorunda kaldı.
Bu bir lider için verilebilecek en zor kararlardan biri olmalı. Savaş sonrası dönemde de zorluklar bitmiyor sanırım.
Bitmiyor. Uluslararası toplumdan baskılar, asılsız yolsuzluk suçlamaları.
Ama o tüm bunlara rağmen Bosna'nın çok kültürlü kimliğini savunmaktan bir an bile vazgeçmiyor. Kaynaklarda geçen çok güzel bir anekdot var. Avrupa Konseyi'nden gelen bir heyete, çoğunluğu Müslüman olan kuşatma altındaki Saraybosna'da ne kadar çok Katolik Kilisesi'nin, Ortodoks Kilisesi'nin ve Sırp Kültür Derneği'nin özgürce faaliyet gösterdiğini tek tek gururla sayıyor.
Bu, onun Dayton'a rağmen hayalindeki Bosna'dan vazgeçmediğinin en net kanıtı.
Bu dönemde kaynaklarda Recep Tayyip Erdoğan'la olan kişisel ilişkisine de bir atıf var.
Evet, bu da ilginç bir detay. Korumasının anlattığına göre İzzetbegoviç'in vefatından hemen önce hastanede görüştüğü son devlet adamı Erdoğan'dı. Ve o görüşmede Bosna'yı sana emanet ediyorum, o yıkılmayacak bir anıttır dediği aktarılıyor. Bu da onun mirasının sadece Bosna ile sınırlı kalmadığını, bölgesel bir bağlamda da devam ettiğini gösteren kişisel bir not.
Peki hapiste geçen yıllar, savaş, acı dolu bir barış. Bütün bu eylemlerin arkasındaki düşünsel altyapı neydi? Gelin biraz da onun entelektüel mirasına, o meşhur kitabı Doğu ve Batı arasında İslam'a odaklanalım. Çünkü siyasetini anlamak için felsefesini anlamak şart.
Kesinlikle. Kitabın ana tezi onun düalizm dediği kavrama dayanıyor. İzzetbegoviç dünyayı iki kutuplu bir yapı olarak görüyor. Bir yanda manevi olan, yani din, sanat, ahlak, buna doğu veya kültür diyor.
Diğer yanda da maddi olan.
Evet, yani bilim, teknoloji, ilerleme. Buna da batı veya uygarlık diyor. Ona göre bu ikisinden birini seçmek zorunda değiliz. Hristiyanlık maneviyata odaklanıp dünyayı ihmal etti. Modern Batı ise maddeye odaklanıp ruhu boşladı. İzzetbegoviç için İslam işte bu ikisini birleştiren üçüncü yoldur.
Şöyle bir benzetme yapabilir miyiz? Batı, donanımı çok güçlü ama içinde ruhu olmayan bir bilgisayar gibi. Doğu ise ruhu çok derin ama dünyayı değiştirecek donanımı olmayan bir felsefe gibi.
İzzetbegoviç'in İslam yorumu bu güçlü donanımı o derin ruhla çalıştıracak bir işletim sistemi öneriyor.
Mükemmel bir benzetme. Tam olarak bunu kastediyor. İslam'ı sadece bir ritüeller bütünü olarak değil, ruh ile maddeyi, din ile bilimi, akıl ile kalbi birleştiren tam bir hayat nizamı, bir dünya görüşü olarak konumlandırıyor. Bu yüzden onun için din ve ilerleme birbirinin zıttı değil, tamamlayıcısıdır.
Onun bu felsefesini kendi sözlerinden daha iyi ne anlatabilir ki? Kaynaklarda geçen birkaç unutulmaz sözü var. Mesela, düşmanına benzediğin zaman savaşmanın anlamı kalmaz.
Bu sözü etnik temizliğe uğrayan bir halkın liderinin söylemesi ne kadar zor ama bir o kadar da anlamlı.
Ya da biz de zalimlerden olursak zulme karşı savaşmamızın bir anlamı kalmaz, kitaba uyacağız. Bu savaşı ahlaki bir çerçeve içinde tutma çabası. Bir de şu sözü var ki bence her şeyi özetliyor. İlimle din birbirinden ayrıldığı takdirde din insanları geri kafalılığa, ilim ise ateizme sürükler. İşte bu onun üçüncü yol felsefesinin tek cümlelik özeti. O sadece uzaktan yorum yapan bir entelektüel değildi. Fikirleri hayatın içinde test edilmişti.
Aynen öyle. Siyasi mücadelenin ve savaşın ateşinde dövülmüştü. Hayatı felsefesinin en büyük ispatıydı. İnancıyla boğuşan genç bir entelektüelden siyasi bir mahkuma, oradan da ülkesinin en karanlık saatlerinde bağımsız bir ulusun liderliğine uzanan bir hayat yolculuğuna ele aldık. Kaynaklar, İzzetbegoviç'in uluslararası toplumu ikiyüzlülükle ve Bosna'yı yüzüstü bırakmakla suçladığı sayısız anıyı belgeliyor.
Sizin de okuduğunuz gibi Bosna'nın başına gelen kötülüğün Avrupa kökenli olduğunu, faşizm ve Bolşevizm gibi ideolojilerin bir ürünü olduğunu söylemişti. Evet. Şimdi bu derinlemesine incelemenin sonunda size üzerinde düşünebileceğiniz bir soru bırakmak istiyorum. Günümüzün acımasız güç siyasetinin belirleyici olduğu bir dünyada, İzzetbegoviç'in ilkelere ve inanca dayalı devlet yönetimi anlayışı bir güç kaynağı mıydı, yoksa küresel kayıtsızlık karşısında kaçınılmaz bir zafiyet miydi? Bir lider, ahlaki duruş ile pragmatik hayatta kalma mücadelesi arasındaki o ince çizgide nerede durmalı?